Babam bir şey ekin yolduğunu bile aklım ermiyor ben babamın. Ne bileyim ben?
Ben biliyorum, yoluyordu.
Kim?
Dedem.
Nerede?
Garibine tarlasında şeyde, Domuzpınar'ında. Gidiyorduk ya.
Ne bileyim.
Onlar oraya gelince.
Dedem nerede kızım, gelmedi. Hiç.
E gelmese ben nereden bileceğim?
O ekin. O zaman o ekin mi yolar? Hastayım diye bir yattı, 5 sene zaten yattı.
Ama o zaman hasta değildi bizim gördüğümüzde, bildiğimizde hiç.
E Ondan geri işte ava giderdi. Bizimle çifte gitmezdi. Sen eşeğe binsen de bizimle çifte gitsene. Bir gün şeyi koşamadık. Kayışı. İçinde tel var. Kayış yapmış, şey etmişler. O tel, kayışlar taksi teker miydi? Yoksa neydi? İçinde kayış var. Aman tel var. Onu köyden mi götürdük? Yoksa koyduk mudu? Hem aşağı ardıcın yanında. O Garabina tarlasının tavuk baştaki ardıcın yanında. İmkanı yok, koşamadık. Canlı, bizim gücümüz yetmiyor mal ikimizin. Biz alıyoruz da fıydır oraya, kayışı oraya. Canlı içinde tel olunca. Uğraşırken Karacebe geldi. Cebe Mehmet. O koşuyordu. Koşuyordu da o da zor koştu. <laughs> O koşarken ağzı. O kayışı çevirdik, ağzını da çevirdik. E biz bunu koşamadık. Bu, gülmesene bari. Bize bir gülmedi. O mağazayın akşama kadar dizinin içine yattı yattı güldü. Oh. Bunlar sürüyor düveni.
Katırlara bak.
Bunlar sürüyor düveni. Hele adam bana niye gülüyorsunuz demedi. Bak o olmasa çifti o gün sürmeden geri gelecektik. Koşamadık. E sen binsen eşeğine de oralarda ya avlansan ya otursan yatsan o kölgelerde.
Beygir mi öküz mü?
Hı?
Beygir mi öküz mü?
Kız öküz. Öküzle sürüyoruz çifti. Pullu kaldıramıyoruz. Birimiz öküz diyor, birimiz pulluk tutuyor. Mahmut dayın askerdeymiştir daha o zaman, ne bileyim ben.
E o askerdeyken sen büyükmüşsündür.
E kaç yaşındayım?
16 yaşındaymışsındır.
E 16 yaşında ol.
İkisine de geldiler.
Bir canlı biri mi? Zayıf adam. 16 yaşında olsan gücün yetti mi ona? Yetmiyor. Pulluğu şuradan kaldır da şöyle bak bir göreyim.
Ana 16 yaşındayken ben iyiydim yani. Çuvalları sırtımıza böyle alıyorduk.
Ne çuvalı?
Tene çuvalı.
Sen neyi nerede gördün sen 16 yaşında?
Niye görmedim ya?
E
16 yaşında görmem mi canım? Teneyi.
O zaman motor bile yok. Sen 16 yaşındaydın.
E olmam canım.
Nerede biz hiç ekin ekmedik ki motor alasıya kadar. Motor alasıya kadar biz ekin ekmedik.
E motoru ne zaman aldık ana biz?
Senin okula gittiğinde motor yoktu.
Ben 76'da gittim okula.